Kıymetli milletvekilleri. Evet, şaşırtıcı bir şey değil benden önceki konuşmacı söylediklerim dedi, lütfen kalabalığa getirilmesin, konular dağıtılmasın dedi ama uzun bir süredir Ulusal Birlik Partisi'nin büyük ortağı olduğu iktidar aslında hiçbir şey yapmayıp bol laf kalabalığıyla günlerini geçirmeye çalışıyor, geçirdiğini zannediyor ama ülkede geldiğimiz noktada ortadadır. Her ne kadar laf kalabalığının arkasına saklansanız da eğitim bu alanda çok ciddi bir sıkıntı haline gelmekteydi yıllardır. Ancak son geldiğimiz noktada artık içinden çıkılabilecek bir noktayı geçtik mi geçmedik mi? Ben bununla alakalı ciddi sıkıntılar duyuyorum. Son dönemlerde eğitim dediğimizde daha çok üniversitelerdeki diploma krizi, sahte diplomalarla alakalı gündeme geliyor. YÖDAK'la ilgili gündeme gelen konular var. Bu konuyla meclisimizin kurduğu araştırma komitesi var. Ama temelinde ilköğretimle alakalı olarak hükümetin, Eğitim Bakanlığı'nın acilen yapması gerekenler ve yapmadıklarıyla ilgili maalesef kamuoyunda yeterince ses yükselemiyor. Aslında ses var, şikayetler var, sıkıntılar var ama bunlar bir türlü hükümetin, Eğitim Bakanı'nın ve diğer bakanların duymayan kulaklarından içeriye girip önlem almalarına vesile olamıyor maalesef. Ben bu vesileyle bazı şeyler söylemek istiyorum bugün. Geçtiğimiz hafta Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası hazırlamış olduğu iki raporu siz değerli milletvekillerine de iletebilmem amacıyla gelip meclise takdim ettiler. Bugün itibariyle ben raporların dijital versiyonlarını meclis ilgili yetkili personellerine verdim. Gün içerisinde eğer halihazırda gelmediyse mesajlarınıza gün içerisinde gelecektir. Bu raporlar önemlidir ve bütün milletvekillerimizin hassasiyetle incelemesini ben rica ederim. Sendikamızın da talebi bu yöndedir. Ama bundan evvel ben Sayın Eğitim Bakanı'nın bu raporları incelemesini buradan hassaten salık veririm. Bugün konu başlığım eğitim olmakla birlikte kendisi yoktur. Bu sorulara da elbette Sayın Amcaoğlu cevap verebilecek noktada değildir ama konuşmamın belki de sonuna doğru soracağım bir tane soruyu belki Sayın Amcaoğlu cevap verir eğitimle ilgili. İlk başında sorayım. Geçtiğimiz yıl özellikle deprem sonrası süreçte okullarımızın altyapısındaki sıkıntılarla birlikte ve aniden planlama yapılmadan öğleden sonra eğitimle alakalı farklı bir yönteme geçmekle birlikte çok açıklamalar yapıldı ve dendi ki 25+1, yani toplamda 26 tane yeni okul yapılacak ve Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile imzalanan mali işbirliği, iktisadi ve mali işbirliği protokolüne göre de bunlar hayata geçirilecek dendi. Bu çerçevede protokol de imzalandı. Ben bugün itibariyle bu 26 okulla alakalı ne noktada olduğumuz ve yeni öğretim yılına önümüzdeki sene kaç tanesinin yapılmış olmasıyla başlayacağımızla ilgili bilgi istirham edeceğim. İçerideki tek bakan olan Sayın Amcaoğlu'ndan. Bunun dışında söyleyeceklerim elbette Eğitim Bakanlığı ilgilendiriyor ama kendisi dediğim gibi burada değil. Bu iki raporla ilgili bilgi vereyim. Bir tanesi KTÖS'ün yaptığı Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlik mesleğine ve öğretmen haklarına karşı tutumu başlıklı bir anket ve bunun sonuçlarının raporlanması. Diğeri ise öğleden sonra 2 gün eğitimin değerlendirilmesi, ihtiyaç analizi ve iyi örneklerle ilgili yapılan anket ve raporlama. Her ikisi de Nisan 2024 tarihli, yani gayet güncel raporlamalar. Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlik mesleğine ve öğretmen haklarına karşı tutumunu Eğitim Bakanı ve Eğitim Bakanlığı'ndaki tüm yetkililerin, sorumluların alıp gerçekten didik didik incelemesi gerekiyor. Elbette sendikanın şikayet ettiği her noktayla alakalı, ortaya konulan her tespitle alakalı Eğitim Bakanlığı %100 hemfikir olacak diye bir şey yok. Eğitim Bakanlığı'nın söyledikleriyle alakalı da muhakkak ki sendikalar veyahut aileler, okul aile birlikleri, okul yönetimleri hemfikir olacak değil ama ortada bu raporu okuduğumuzda vardığımız sonuç şu: Eğitim Bakanlığı eğitimi yönetmiyor. Yani okullar yokmuş gibi herkesten bağımsız, sendikalardan, okul aile birliklerinden, velilerden, paydaşlardan bağımsız bir bakanlık var bir yerlerde. Bir şeyler söylüyor. Burada bakan her hafta çıkıp kendince bir şeyler anlatıyor. Ama ortada hayatı kolaylaştırıcı, öğrencilerin iyi eğitim almasını sağlayıcı herhangi bir ileri adım yok maalesef. Ve bu raporda, yani öğretmenlik mesleğine yönelik hazırlanmış raporda, Sayın Bakan'ın her fırsatta öğretmenlerin çalışmadıklarını ve yetersiz olduklarını ifade etmesi ve bu gibi ifadelerine sıkça kamuoyuna yer vermesinin öğretmenlik mesleği üzerinde oldukça olumsuz bir etki yarattığına değiniliyor. Eğitimde öğretmenlerin profesyonel gelişimi, motivasyonu ve mesleki memnuniyeti nitelikli bir öğrenme ortamının temelini oluşturuyor diyor rapor. Ancak bununla alakalı olarak, yani profesyonel gelişim, motivasyon ve meslek memnuniyeti ile ilgili olarak yapılması gerekenlerin yapılmaması ile alakalı önemli bulgulara yer veriyor. Anket sonuçlarından elde edilen bulgular, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, acı bir gerçeği de ortaya koymaktadır. Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlere yönelik bu tutumu ve uygulamaları öğretmenlerimizin mesleki gelişimini, motivasyonunu ve mesleki memnuniyetini destekleme konusunda ciddi şekilde yetersiz kalmaktadır denmektedir.
Sendika İlköğretim Dairesi'ne bağlı öğretmenlerle yaptı bu araştırmayı ve Eğitim Bakanlığı'nın politika ve uygulamalarını öğretmenlerin mesleki gelişimine katkıda bulunacak şekilde olduğunu düşünüyor musunuz diye temel bir soruyla başladı anketine. Maalesef %6'sı katılımcıların bu noktada Eğitim Bakanlığı'nın politika ve uygulamalarının mesleki gelişimlerine kesinlikle katkıda bulunmadığını ifade ettiler ve ortada ciddi bir memnuniyetsizliğin olduğu net bir şekilde ortaya çıktı. Yine hepsine girecek değilim detaylarına ama diyalogla ilgili az önce söylediklerimi destekler nitelikte bir bulgu da var. Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlerle iletişim ve diyalog süreçlerini nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna ise %80.5'lik bir oran, yani ciddi bir çoğunluk bu noktada diyalogla alakalı olarak kesinlikle etkisiz bir yönetim anlayışı ortaya konduğunu ifade ediyor. Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlere yönelik tutumunun mesleki motivasyonunuzu etkilediğini düşünüyor musunuz sorusuna ise %89'la çok ağırlıklı yanıt olumsuz yönde etkilediği yönündedir. Bu rapor dediğim gibi sizlere iletilmiştir ya da gün içerisinde iletilecektir. Diğer detaylara oradan da ulaşabilirsiniz kıymetli vekiller. Ben diğer rapora geçeceğim. Esas üzerinde durmamız gereken rapor öğleden sonra 2 gün eğitimle birlikte aslında okullarımızın ihtiyaç analizlerinin de değerlendirildiği bir rapordur. Bugün bunlarla ilgili bu anketlerin ve sorun tespitlerinin yapılması ve çözüm önerilerinin ortaya konulmasının ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Araştırma İlköğretim Dairesi'ne bağlı 73 okulda gerçekleştirilmiştir. Öğleden sonra 2 gün eğitsel etkinlik yapılan sistemde okuldaki öğretmen eksikliği var mı, altyapı eksikliği var mı, bunlar nedir, bunlarla ilgili tespitlerle ilgili sorular sorulmuştur. Ve evet, öğretmenler şu anda bu sistemi ağırlıklı olarak sürdürebilmiş olsalar da, yani öğretmen eksikliği bariz bir şekilde öğleden sonraya çocukların kalmasıyla alakalı ortaya çıkmamışsa da mevcut sınıfların artması ve altyapının eksikliği bu süreçten elde edilmesi öngörülen faydanın ortaya çıkmadığını gösteriyor bu rapora göre. Ciddi bir şekilde azımsanamayacak oranda bir kesim %24 servislerle ilgili okullara çocukların gidip gelmesiyle ilgili Sıkıntılar yaşıyor. Hem çocuklar hem veliler bu noktada sıkıntı yaşıyor. Öğleden sonra 2 gün eğitsel etkinlik yapılan sistemde okulda kalan öğrenci sayısı %43 ve bunlar genelde merkezde olan çocuklarımız ve beslenmeleriyle alakalı ciddi bir sıkıntı var, eksiklik var. Sağlıklı yiyeceklere bu çocukların ulaşabilmesinin mümkün olmadığı gözlemleniyor rapora baktığımızda. Öğleden sonra 2 gün eğitsel etkinlik yapılan sistemde öğrenci katılımı eğitim yılı başına kıyasla ne durumdadır diye sorulmuş. %52 azaldı. Yani dönemin başında öğleden sonra kalan çocukların %52'si, bu az önce dediğim nedenlerden olabilir. Yani beslenmeyle alakalı, ulaşımla alakalı, öğlen arasında ailelerin o desteği sağlayamamasıyla alakalı birçok nedenden dolayı %52 azalma vardır ve bu azalma özellikle şehir merkezlerinde gözlemleniyor. Çünkü şehir merkezlerinde yaşayan aileler için trafik, ulaşım ve alternatiflerin yetersizliği, sınıflardaki öğrenci sayısının yüksek olması ve eğitsel etkinliklere duyulan ihtiyacın, daha doğrusu duyulan ihtiyaçta olmaması belki de sağlanan eğitsel etkinliklerin bu noktada ciddi bir düşüş gösteriyor. Bu konuşmamdan lütfen, yani birçok noktada demagoji yapılıyor. Öğleden sonra eğitim olmasın mı çocuklar, siz buna karşı mısınız Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak? Hayır, biz buna karşı değiliz. Hatta bizim seçim programımızda da vardı. Bu en son seçim programımızda olduğu gibi yıllardır bunu söylüyoruz. Evet, çok hızlı bir şekilde 3 yıllık bir kademeli planlamayla birlikte bu sürecin tamamlanması ve bütün çocuklarımızın aslında nitelikli eğitimi öğleden sonra da alabilmesinin önünü açılmasının sağlanması gerekiyor. Özel okullarla devlet okulları arasındaki uçurumun kapanması gerekiyor. Biz bunu zaten söylüyoruz ama şu anda Ulusal Birlik Partisi'nin iktidarda olduğu hükümetin yaptığı nedir? Damdan düşer gibi hiçbir planlama, programlama yapılmadan ben yaptım olur mantığıyla çocukların hiç de kendilerine seçme şansı verilmeden aslında siz bugün öğleden sonra eğitim göreceksiniz ama yeteneğinize uygun mu öğleden sonra yapacağınız ders, istediğiniz bir alan mı, sınıf sayısı uygun mu, hiç bunlara bakılmadan sırf yaptık ve bakın oluyor denmek için bu yola çıkıldığıdır aslında en büyük sıkıntı ve bu yıl en azından KTÖS'ün raporu gösteriyor ki yılın başından yılın sonuna kadar da Alakada, uygulamada da ciddi bir düşüş vardır. Ben buradan soruyorum. Bunu bir sendikamız yaptı. İlköğretimle ilgili olarak kendi bünyesindeki aslında sorumlulukla ilgili olarak yaptı bu çalışmayı. Eğitim Bakanlığı bu yönde herhangi bir çalışma yaptı mı? Yapmaya niyeti var mı? Eğitim Bakanlığı bu yönde bir çalışma yaptıktan sonra sendikayla, paydaşlarla, okul aile birlikleriyle, velilerle, okul yöneticileriyle oturup bu konuyu önümüzdeki yıl için masaya yatıracak mı? Yoksa önümüzdeki yılda tamamdır, biz bu seneyi de 3'e çıkardık, 5'e çıkardık, endirdik, hiç yapmıyoruz belki de. Kafasına göre yine bazı uygulamalar mı ortaya koyacaktır? Bunun şimdiden planlanması gerekiyor. Çünkü okulların bitmesine, çocuklarımızın karnelerini almasına çok az bir zaman kaldı ve önümüzdeki yılı planlamak içinse zannedilenden çok daha sıkıntılı bir süre var, az bir süre var. Ve maalesef katılımcıların büyük çoğunluğu, ki bundan kastım da %90'dır, öğleden sonra 2 gün eğitsel etkinlik yapılan sistemin verimli olduğunu düşünmüyor. Bu büyük bir sıkıntıdır. Yani biz sırf yapmış olmak için değil, çocuklarımıza kaliteli, nitelikli bir eğitim vermek için bu sistemi hayata geçirmemiz gerekirken %90'ın şu anki halinden memnun olmaması ve genel bir memnuniyetsiz ortaya koyması da sistemin mevcut haliyle sürdürülebilir olmadığını gösteriyor. Zaten sistemin mevcut haliyle sürdürülebilir olmadığıyla ilgili sorulan soruya da %89 sürdürülebilir olmadığını düşündüğünü ifade etmiştir. Fiziksel altyapının güçlendirilmesi okulların öncelikli ihtiyacı olarak görülmektedir. Sınıfların, laboratuvarların, spor tesislerinin ve diğer öğrenme alanlarının yenilerinin inşa edilmesi gibi birçok öneri de vardır bu raporda. Bu noktada bir kıyaslama da yapılmıştır. Bunu ben bilginize getirmek istiyorum. Güneydeki, Lefkoşa'nın kuzeyindeki ve güneyindeki en kalabalık iki okul ele alındı ve bunlar kıyaslandı. Öğrenci sayısı Güney Lefkoşa'da, Lefkoşa'nın güneyindeki en yoğun, en kalabalık okulda 290 iken bizde Gönyeli İlkokulu'dur bu en Lefkoşa'da en yüksek öğrenci sayısı olan ilkokulumuz 759'dur sayın arkadaşlar. Sınıf sayısı inceleme yapılan güneydeki okulda 14 iken Gönyeli İlkokulu'nda 27'dir. Ortalama sınıf mevcudu ilgili okulda 21 iken Gönyeli İlkokulu'nda 28'dir. Öğleden sonra açık olunan gün sayısı güneydeki muadil ilkokulda 4 iken bizde 2'dir. Yemekhane, branş sınıfları, etkinlik odaları, çok amaçlı kapalı salon, futbol sahası, Üstü kapalı basketbol sahası, üstü kapalı dinlenme, beslenme alanları varken bunların çoğunluğu bizde yoktur. Sadece futbol sahası ve üstü kapalı basketbol sahası vardır. Yemekhane, brunch sınıfları, çok amaçlı kapalı salon, dinlenme alanları yoktur. Öğle yemeği yoktur. Öğretmen ders indirimi yoktur. Müdür muavini, müdür, müdür muavini ders indirimi yoktur. Nitekim güneyde bu vardır. Sözleşmeli uzmanlar yoktur. Özel eğitim öğretmeni orada 2 iken bizde 1'dir ama sayıda gördüğünüz gibi çok kat be kat fazladır. Ve dil terapisti inceleme yapılan güneydeki okulda 1 iken bizdeki okulda yoktur. İçinde bulunduğumuz dönemde bu sadece tek bir okulun kıyaslamasıyla ilgili çarpıcı bir örnektir diye düşünüyorum. Ancak bir iki veriyi daha sizinle paylaşmak istiyorum. Kasım itibariyle Girne'de 23 Nisan İlkokulu, aslında ona gelmeden önce ada genelini söyleyeyim, özür dilerim. Kasım itibariyle ilk öğretimde 21.590 öğrenci vardır devlet okullarımızda. Bu öğrencilerin sadece %57'si Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşıdır. %33'ü Türkiye Cumhuriyeti, %10'u da işte üçüncü ülke dediğimiz, üçüncü uyruklu dediğimiz ülke yurttaşıdırlar. Bakınız devlet okullarında ilköğretimdeki öğrenci sayımız %57 oranına gerilemiştir. Yine Kasım ayında Lefkoşa 9 Eylül 545 öğrenciyle kapılarını açtı. Gönyeli'yi az önce söyledim size. En az iki okul olması lazım Gönyeli'de. Şehit Ertuğrul 728. Yönetilebilir. Yani bunlar uzmanların ortaya koyduğu şuralarda ortaya çıkan bir ilkokulunun 250-300 civarında olması gerekiyorken bizim okullarımız 500 küsur, 600 küsur, 700 küsur ve ilköğretimden bahsediyoruz. Sınıf sayısında öğrencilerin 26 sınıfta 26'yı geçmemesi lazımken bazı yerlerde sınıflar maalesef 30-32 bandında, özellikle birinci sınıflarda. Ada ortalaması işte köylerdeki küçük okullarda belki bu ortalamayı bir miktar aşağı getiriyor ama merkezlerde ve özellikle birinci sınıflarda ki çocuklar için en önemli olan dönem birinci sınıflar 30-32 bandını buluyor. Bu Girne elbette en sıkıntılı bölge ki Kozanköy, Çamlıbey gibi daha küçük Ortalamayı aşağı çeken köy okullarımızı düşmemize rağmen ortalamanın üzerinde kalıyor. Girne'de ada ortalamasının üzerinde kalıyor sınıflardaki çocuk sayısı. 23 Nisan İlkokulu'nda Kasım itibariyle 893 öğrenci var. Bugün itibariyle muhtemelen bu 900'ü geçmiştir. Çünkü ciddi şekilde talep vardır 23 Nisan İlkokulu'na, sürekli vardır ve ortalama 30'u bulmuştur sınıflardaki öğrenci sayısı. İskele'de merkezde iki ilkokul, bir okul öncesi okul var. İlker Karter İlkokulu 416 ile bunların en büyüğü, yarısı yabancı buradaki çocukların. Bu rakamların çok ciddi, çok önemli ve aslında tehlike çanlarının çoktan çalmaya başladığını gösteren rakamlar olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu raporu bir kez de buradan sizlerin bilgisine getirmek istedim. Çağrım buradan nettir. Eğitim Bakanlığı bu konuyla ilgili olarak artık kulağının üstüne yatıp duymadım, sinde gülle geçsin ya da ne olacak bir şekilde okuyacaklar elbet deme lüksü yoktur. Bakanlar Kurulu'nun, ilgili bakanların bu konuyu önemsememe lüksü yoktur. Günlerdir, haftalardır evet yabancılara satılacak taşınmaz malları konuşuyoruz. Ama bugün Sayın Tufan Erhürman'ın da söylediği mesele sayısal olarak, yüzdelik olarak kime ne kadar mal satılıp satılmayacağının çok ötesinde bir meseledir. Mesele altyapımızın yetersizliği, özellikle eğitim ve sağlıkta hizmet noktasında çok ciddi sınırlamalar içinde olmamız ve mevcut sayıya dahi hitap edemiyor olmamızdır. Bu anlamda hassaten rica ederim, gereğini bakanlık yapsın. İlgili milletvekillerinden, özellikle iktidar milletvekillerinden de ricamdır. Lütfen bu raporu hassasiyetle inceleyiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkürler Sayın Özdenefe. Sayın Bakan, bir cevabınız olacak mı?
26 okulla ilgili bir cevap Sayın Bakan. Yok.
Evet.
Sayın Bakan'a ileteceğim, merak etmeyin. En yetkili ağızdan o size cevabını verecektir. Yani şimdi ben rakam telaffuz etmek istemem.
Hayır, 26 okulla ilgili bu protokolün imzalanması noktasında büyük şovlar, büyük övünç kaynakları ortaya koyuyorsunuz. Gereği yerine geldi mi, gelecek mi, onunla ilgili kısmını sordum size.
Sayın Bakan size bu konuyla ilgili elbette cevap verecektir.
İlgili olduğunuz bakanlıkla ilgili olarak teşekkür ederim. Bir cevap veremiyorsunuz, sağ olun.